Evet arkadaşlar, e, vize başvurumuzu yaptık. Vize başvurusunu yaparken e, gerçekten evraklar konusunda çok dikkatli olmak lazım. Merhaba arkadaşlar. Portal YouTube kanalında bundan önce sizlerle e, yurt dışına giderken e, neleri tecrübe ediyoruz? Bununla alakalı bazı videolar paylaşmıştık. Daha önce gittiğimiz ülkeler Türkiye'den e, herhangi bir vize istemiyorlardı. Dolayısıyla e, yolculuğun detaylarıyla alakalı bilgiler paylaştık. Şimdi e, biraz daha farklı bir paylaşım yapalım istedik. Bu sefer de e, Türkiye'den vize isteyen ülkelerde vize alırken e, başımıza neler geliyor, nelerle karşılaşıyoruz? E, özellikle de bu ülke bir Avrupa ülkesi ve e, Schengen bölgesi ise, yani Schengen vizesi alacak isek e, nelerle karşılaşıyoruz? Bununla alakalı size çok basit e, bazı paylaşımlarda e, bulunmak istiyorum. Öncelikle e, çok kabarık bir liste var. Bu listeyi e, detaya girerek hazırlamak lazım. Özellikle söylüyorum, detaya girerek. Çok basit, ya bu çok önemli değil dediğiniz bir evrak son saniye sizin orada ciddi manada canınızı yakabilir. Örnek veriyorum, e, bugün sonuçlanacak olan başvurunuz bugün sonuçlanmaz. Ya da e, arabanız oradadır değildir bilmiyorum. E, başvuru e, merkezinde ciddi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. E, şimdi ben bunlarla alakalı size çok hızlı bir bilgi vereceğim. Öncelikle bir vize başvuru dilekçesi olacak. Bu vize başvuru dilekçesi şirketin antetli kağıdına e, konsolosluğu, o ülkenin konsolosluğunu hedef alarak yazılmış olacak. Burada antetli kağıda vize başvurusu, vizede kullanmak için bu başvuruda ne zaman, nereye, niye gidiyorsunuz? Bunu çok basit bir şekilde anlatacaksınız ve antetli kağıtta olacak. İkincisi vize ücreti dekontu. Eskiden dekont isteniyordu ama şu pandemiden sonra biliyorsunuz vizeyi veren aracı kurumlar kapalıydı. Onlar da yeni harekete geçtiler. Onlar da yeni açıldılar. Dolayısıyla konsolosluklar kendileri direkt kabul etmiyorlar. Yurt dışındaki firma önce konsoloslukta bir ön yazışma yapıyor. Evet, bu kişi uygundur derse onlar size bir tarih verip e, şu tarihte e, işte atıyorum X firmasına başvurup oradan e, şu saatte randevunuz oluşturuldu gibi size bir bilgi veriyorlar. Dolayısıyla ikincisi vize ücreti dekontu diyor burada ama e, vize ücreti dekontu olarak düşünmeyin. Siz yanınızda e, mesela ülkeye göre değişmekle birlikte yüz ila iki yüz euro arasında bir rakamı bulundurun. Çünkü ve bunu özellikle de euro olarak bulundurun. E, T L olarak ödemeyi teklif ettiğinizde e, aracı kurumlar T L'yi kabul etmiyorlar. Özellikle euro olarak istiyorlar. E, eğer yanınızda bu euro yoksa e, işleminizi yarım bırakıp dışarıda e, döviz bürosu aramak zorunda kalabilirsiniz. Bu çok önemli. Altını çizdim bunun. E, kimlik fotokopisi. Kimliğinizin fotokopisini çekip koyabilirsiniz. E, Schengen vizesi başvuru formu. Yine Schengen vizesi başvuru formu e, çeşitli internet sitelerinde mevcut. Bu formu indirip orada detaylı sorular soruyorlar. E, bu sorulara cevaplar veriyorsunuz. E, bu form Türkçe ve İngilizce olarak e, ben gördüm ama bunun büyük ihtimalle Almanca, Fransızcası da vardır. Hangi ülkeye başvuruyorsunuz ona göre değişiyordur. Biyometrik fotoğraf. Normalde iki adet istiyorlar ama e, bir adet talep ediyorlar. Ve bu bir, bir adetle alakalı da şöyle küçük bir detay var. E, fotoğrafın yeni olması lazım. Yani bir yıldan önce çekilmişse e, size çok rahat şunu söyleyebilir. Bu fotoğrafı kabul etmiyorum. İçeride biyometrik fotoğraf e, çeken makinelerimiz var. Oraya gidip e, ücreti mukabili, ki bu ücret yirmi beş lira. dört tanesini yirmi beş liraya çektirmek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla biyometrik fotoğrafınızı yeni olmasına özen gösterin. Güncel pasaportunuz. E, pasaportunuz zaten büyük ihtimal günceldir buraya başvurmak için. Eğer bu noktaya gelmişseniz pasaportunuzu yenilemişsinizdir. E, daha önce alınmış Schengen vizelerinin fotokopileri diyor normalde ama e, şimdiki uygulamayı ben şöyle gördüm. E, pasaportun işlem görmüş tüm sayfalarının fotokopisi. Yani sadece Schengen olarak düşünmeyin. Pasaporttaki tüm giriş çıkışların, tüm vizelerin olduğu sayfaların e, sizden bir e, fotokopisini istiyorlar. Bu da yine önemli bir ayrıntı. Uçak ve otel rezervasyonları. Burada da e, önemli olan şey tarihlerin birbirine çok uyumlu olması. Örnek veriyorum. X tarihte siz o ülkede olacaksanız otel rezervasyonunuzun da uçak biletinizin gidiş ve dönüş tarihlerinde buna uygun olacak şekilde hepsinin ayarlanmış olması lazım. Eğer bu ayarlamayı yapmazsanız yine tarih uyuşmuyor ya da e, biletiniz uygun değil ya da rezervasyonunuz uygun diyerek değil diyerek sizin e, başvurunuzu bir sonraki haftaya ya da sonraki bir zamana tehir edebilirler. Bu da sizin için sıkıntı olabilir. Çünkü e, bu tarz organizasyonları yaparken zamanla yarışıyorsunuz ve her şeyin bir şekilde zamanında çözülüp e, o vizenin size gelmesi lazım. Dolayısıyla bu adım çok önemli. Önemli bir adım yani, bugün onu gö- gözlemledim gerçekten. Seyahat sigortası. Seyahat sigortası ile alakalı yine çok küçük bir detay. Normalde bazı e, firmalar şunu yapabiliyor. on günlük bir e, seyahat sigortası yaptırıyor. Ama gideceğiniz tarih, döneceğiniz tarih ve bundan sonraki on beş günü kapsayan bir sigorta isteniyor. Dolayısıyla sizin e, başvuru tarihinizi de öngörerek en az bir aylık bir e, seyahat sigortası yaptırmanız gerekiyor. Yani derseniz ki atıyorum ben on gün içinde alırım, beş günde orada kalırım, on beş gün bana on beş günlük yeter derseniz yine sıkıntı yaşarsınız. E, özellikle dikkat ettikleri şey e, döndükten sonra on beş gün aktif olan bir sigorta. Bu da çok önemli. Yani hayat kurtarır.
Geldik seyahat masraflarını karşılayacak finansal yeterlilikte olduğunuzu kanıtlayacak evraklar. Bu konuyla alakalı da eğer bir firma çalışanıysanız firmanın son üç aylık dökümü, banka dökümü kaşe imzalı, ıslak imzalı ve yine şahsınıza ait e, banka dökümünüz, bu da yine son üç aylık ıslak imzalı. Eğer e, ıslak imza konusu es geçilirse ya da son üç aylık olmazsa ya da bunlardan bir tanesi eksik olursa yine bir sorunla karşılaşırsınız. Evraklarınızı, başvurunuzu orada bırakıp e, gün içinde çeşitli bankaları, çeşitli kurumları ziyaret ederek e, gününüzü harcar, zamanınızı harcar ve ciddi yorulursunuz, yıpranırsınız. Kesinlikle öneriyorum, evrakları eksiksiz tamamlayın. Davet mektubu, e, iş için gidiyorsanız, yani bir ticari vizeye başvuruyor isek, e, davet eden firmanın mektubu ve davet eden firmanın yetkilisinin size gönderdiği kendi pasaportunun e, fotokopisi. Bu da çok önemli. Bu da eksik olursa yine başınız ağrır. Evet, e, çalışanlardan istenilen ek belgeler. Şimdi bu evrakların hepsi hazır ve siz bir firmada çalışansınız. O zaman size ne lazım? Ee, çalıştığınız firmaya ait vergi levhasının fotokopisi, faaliyet belgesinin orijinali, orijinali diyorum çünkü faaliyet belgesinin e, fotokopisini de bazen kabul etmeyebiliyorlar. Orijinali olması konusunda özellikle dikte ediyorlar. Bugün başıma geldiği gibi. Yine ticaret sicil e, gazetesinin fotokopisi, sigortalı işe giriş bildirgesi ve S G K dört A hizmet dökümü. Bunu E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Evet doğru ki bunu daha önceleri S G K'dan alıyorduk. S G K'ya gittiğimde bugün bana dediler ki hayır gerek yok, E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Ben de bunu E-Devlet'ten aldım. Ama E-Devlet'ten aldığım evrağı bandrollü olarak almadığım için yine sıkıntıyla karşılaştım. Sonra ne yaptım? E-Devlet'e tekrar girip bandrollü bir şekilde kendime mail atıp mailde e, ilgili kuruma mail atıp çıktı alarak çözmek zorunda kaldım. Dolayısıyla bandrollü bir e, hizmet dökümü evrağı, S G K dökümü evrağı da kesinlikle gerekli. Son olarak da e, son üç ayı gösterir kaşeli ve imzalı maaş bordrosu. Yani çalıştığınız firmanın İnsan Kaynakları Departmanı'ndan son üç ayı gösteren e, kaşeli ve imzalı maaş bordrosu. Bunu da elde ettiğimiz zaman e, hemen hemen bütün evraklarımız hazır oluyor. Bu evrakları hazırlayıp e, aracı kuruma evrakları teslim ediyoruz. Evraklar tamamlandıktan sonra yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık incelemeden sonra eksikler varsa gidip onları tamamlıyorsunuz, geliyorsunuz falan, bayağı bir karambol. Bu karambolden çıkıp her şeyi bitirdiyseniz e, aracı kurum yetkilisi size evet ben sizin evraklarınızı tamamladım. E, beraberinizdeki yüz yirmi euroyu e, götürüp dek-, e, Vezneye yatırıp akabinde de e, Avrupa bölgesine giriş için, Schengen bölgesine giriş için e, parmak izi işlemlerini tamamladıktan sonra işiniz bitiyor. Yaklaşık on beş yirmi gün içerisinde, bilemeyeceğim onu. E, vizeniz hazırlanıp size geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. E, Schengen vizesi başvurusu biraz komplike bir şey. Yani çok sık yaptığınızda büyük ihtimal e, bu detaylara alışıp şey yapacaksınız, rahat hareket edeceksiniz ama ilk etapta gerçekten karmaşık. Bu evrakların hepsini çok detaylı bir şekilde hazırlayıp e, başvuruyu eksiksiz bir şekilde yapıp vizeyi almak gerekiyor ki bu vizeyi aldıktan sonra planladığımız uçuşu yapıp ziyaretimizi yapıp dönebilelim. Teşekkür ederim. İyi günler.